Hocam buyurun. Olay yeri inceleme konusunda siz daha tecrübelisiniz.
Iy.
Bence önce bir pencereyi açalım. He?
Evet hocam ya, çok kötü kokuyor. Ya öğrenci evleri böyledir ama önce bir ilk heves, bir herkes bir heyecanlanır. Ondan sonra bulaşıklar birikti mi, pislikler birikti mi film kopar.
Bence burada film bayağı bir erken kopmuş.
Uyuşturucu kaynaklı bir şey olabilir.
Ah be! Yakışıklı olsaydı ne derdi? He? Yakışıklı. Söyle bakalım.
Ne bileyim ben ne derdi hocam.
Aa, sen de benimle iki dakika geçirince hemen unutuyorsun sevdiceğini.
Aramızda bir şey yok. Benim bunu size daha kaç kere söylemem gerekiyor acaba?
Ne derdi, ne derdi?
Üf, toksikolojisi temiz derdi.
Vallahi öyle derdi, aynen öyle derdi. Bravo sana. İyi tanıyorsun sevdiceğini.
Peki Mehmet Ali burada olsaydı ne derdi biliyor musunuz? Toksikolojisi yakın geçmişi gösterir. Belki de bu kız çok daha öncesinde uyuşturucu kullanıyordu derdi.
Peki ben olsam ne derdim? He? Tahmin et ne derdim? Ben olsam, ben tahmin edeyim, şöyle derdim. Bu kız kan kusma noktasına geldiğine göre eğer uyuşturucu kullanıyor olsaydı kronik olarak kullanıyor olurdu. Çünkü dişlerinde o zaman ne olurdu? Bir takım semptomlar, ibareler olurdu ama hiçbir şey yok. Maşallah dişleri inci gibi.
Siz kızın dişlerinin inci gibi olduğunu nereden biliyorsunuz? Görmediniz ki kızı.
İtiraz etmedin, sen gördün, itiraz ederdin. Ayrıca bak, görüyor musun? Hijyenine bayağı bir önem veriyor bence.
Ya siz normalde böyle angarya işleri yapmazdınız, gelmezdiniz. Ne oldu, ne değişti? Niye buradasınız? Hocam? Hocam?
Göknurcuğum hangi bölüme gidiyorum demiştin?
Meteoroloji.
Meteoroloji. Sen?
Su ürünleri.
Su ürünü. E harika. Tam istediğim gibi. Havadan sudan bölümler. Tam benlik. <laughs> Ne yapıyoruz şimdi? Dediğim gibi Valide Atiye hepiniz C V'lerinizi gönderiyorsunuz.
Hangi departman için gönderelim?
Hiç önemli değil departman departman. Tamam mı? Direkt Valide Atiye gönderin. Yeter. Allah geldi.
Hocam çayınız.
Çok teşekkür ederim zahmet. Leyla'cığım tutabilir misin bastonu?
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Oo, şundan da alıyorum bir tane.
Evet.
Bir tane mi alıyorum?
Yo, alabilirsin.
İki tane alamaz mıyım?
Alabilirsin.
Neyse dediğim gibi hangi departman falan olduğu önemli değil. Yeter ki size önemli bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Şunun tadına bir bakayım. Hmm, harika.
Orhan Hoca'dan uzak duracaksınız. Onkolojide onkolog Orhan Hoca var. Ondan uzak durun. Ha. Diyorsanız ki eğitim falan önemli değil, evlenmek istiyoruz. O zaman <laughs> tamam. Ah Zeyno. Zeyno hocanız tanıştırayım. Zeynep Can. Kendisi hastanemizin çok önemli bir değeri hocalarımızdan. İşte o da sizin gibi bir zamanlar böyle yurttaydı, çalışıyordu. Ne yaptı? Bakın geldi Valide Atiye başvurdu, girdi işte şimdi işte çalışıyor. Biraz bu aralar şey, sevgilisinden ayrıldı da o yüzden uzakta sevgilisi. O açıdan şey yaptı.
Efendim İpek Hanım.
Zeynep. Ateş'e ulaşmaya çalışıyorum. Nerede olduğunu biliyor musun?
Ee, benimle birlikte şu an hastanın yaşadığı yeri araştırıyoruz.
Nasıl, ne alaka? Ne yapıyor Ateş orada? Yani siz hastanın evinde misiniz?
Yok, evde değiliz. Ee, yurtta kalıyormuş kız. Kız yurdundayız şu an.
Ha. E tamam, telefonu verir misin?
Ee, vereyim bir dakika.
Evet, ne yapıyormuşuz? Orhantasyonlardan uzak duruyormuşuz. <laughs> Ama bir tanısanız Orhan hocanız çok müstesna bir insandır. Bir tane daha alıyorum sizinle. Harikaymış bunlar.
Hocam İpek Hanım arıyor. Bir acil bir şey galiba.
Yok yok ya, yok ya. Şu var. Aman be.
Bir geçebilir miyim ben?
Allah İşte böyle bizim işimizde böyle her dakika. Evet, tamam o zaman kızlar ne yapacakmışız? Ne yapacakmışız? Allah aşkına. <laughs> Efendim İpek söyle.
Ateş'cim zahmet olmazsa buraya gelir misin hemen? Çünkü önemli bir şey konuşacağız.
Saatler olsun. Harikaymış pembiş pembiş bornozlar. Hı. Tamam tamam tamam.
Tamam bir de...
Kızlar bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Benim gitmem gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum çay için. Harikaydı. Son bir yudumumu alayım. Hı-hı. Bir tane de yolluk alıyorum. Müthiş bunlar. Peki o zaman hepinizi bekliyorum Valide Atiye, tamam mı? Ne yapıyoruz? Orhantasyonlardan uzak duruyoruz. Orhantasyon yok hayatımızda. Hadi Zeynep. Hadi.
Hocam. Hocam bastonumuzun.
Allah Allah. Bak bastonu bile unutturdunuz bana kızlar. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın hocam. Bir daha gelin.
Evet. Tamam. Geleceğim siz de. Siz de.
İki saat görmeyince yapamıyorsun değil mi? Ne oldu? Krize mi girdin? Titreme falan mı? Yoksunluk sendromu gibi bir şey mi?
Kesinlikle. Yani seni göremediğim zamanlar başım ağrıyor, karnım ağrıyor, uykusuzluk problemleri yaşıyorum. Ama şükür ataksi ve halüsinasyonlar daha başlamadı.
Ha, aman. Aman dikkatli ol. Öyle fazla da olmaz benden söyleyeyim sana. Bir sabah, bir akşam. İki doz. Fazlası bağımlılık yapar. Bir de yan etkiler çok fena. Bakayım bakayım. Şu kaşlara. Allah. Yay gibi gerilmişler yine. Sinirlenmişsin. Ne acaba? Dur bakalım, sen söylemeden önce ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi çok önemli bir hastam var. Tüyler diken diken olma sendromu yaşıyor. Bence enfeksiyon.
Kız öğrenci yurdunda ne işin vardı öğrenebilir miyim?
Olay yeri inceleme.
Olay yeri inceleme. Sen ne zamandan beri bizzat gidip olay yeri inceliyorsun, hastanın alanına bakıyorsun?
Bu sabahtan beri artık başladım. Ekibim eksiliyor biliyorsun. Alıştırayım dedim kendimi yeni tempoya.
Hastaneye kaç kişinin aradığından haberin var mı?
Beş, on, on beş, yirmi, kırk. Kaç?
Öğrencilere umut vermişsin. Adını arama motoruna yazan herkes hastaneyi aradı.
Ne güzel işte. Ne güzel öğrencilere umut vermişim. Kötü bir şey mi? Umut. Hı? Kötü bir şey mi umut Allah aşkına? Ayrıca benim değerimi anlamışsındır. Arama motorunda çıtı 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 nasıl çıktı? Ne diyorlar acaba hakkında?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.